Şimdi asgari ücret meselesi dün Beştepe'de yapılan bir toplantıda da önemli ölçüde gündemdeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Politika Kurulu Başkan Vekilleriyle bir araya geldi. O toplantıda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Sosyal Politikalar Kurulu Başkan Vekili olarak o katılım gösterdi. Ve asgari ücret sürecinde gelinen aşamaya dair bilgi verdi. İşçi ve işveren ev sahipliğinde gerçekleştirilen üçüncü toplantının detaylarını paylaştı. Bu toplantıda hukuktan güvenliğe, eğitimden sağlığa dokuz kurulun başkan vekili hazır bulundu <clears throat> ve dediğimiz gibi asgari ücret önemli bir gündem maddesiydi. Şimdi dün akşama gidelim. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Siyaset Özel'de konuğumuzdu. Ve tabii ona e, tarafların Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda hangi enflasyonun dikkate alınacağı yönünde anlaşamadığını hatırlatarak e, TÜİK'in verilerine e, güveniyor musunuz, güvenilir buluyor musunuz? Ve sizce asgari ücret ne kadar olmalı sorusunu yönelttik. İşte cevabı.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Haber Global'de Siyaset Özel programına konuk oldu. Ekonomiden siyasete gündemdeki konulara ilişkin soruları yanıtladı. Erbakan, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamını inandırıcı bulmadığını söyledi.
Tabii ki TÜİK'in rakamına inanmak mümkün değil. Markete, pazara, çarşıya gittiğinde bendeniz de öyle. Hissediyoruz zaten durumun ne olduğunu. Bize ENAG'ın yüzde elli sekiz nokta altı olarak açıkladığı enflasyon tabii çok daha hem hissettiğim, yaşadığım çok daha gerçekçi geliyor.
Erbakan asgari ücrete de değindi. yüzde yetmiş zam önerdi.
Yani iki bin sekiz yüz yirmi beşi işte dört bin iki yüz küsura hiç olmazsa çıkarsınlar. Bunun altında herhangi bir zam, maaş zammı sayılmaz.
Erbakan, faiz oranlarını düşürme konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği bu konuda nas ortada sözlerini de değerlendirdi.
Bir de NAS'ın şu özelliği var, yüzde on beş olunca helal olmuyor ki. O zaman sıfır olması lazım. Dolardan bağımsız bir ekonomi olmadan, ama şimdi siz faizi düşürünce tek başına dediğim gibi bu sistemin içinde bu sefer dolar patlıyor. Dolar patlayınca da yine ithalata bağımlı bir ekonomi olduğu için enflasyon korkunç artıyor.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda değişikliğe gidilip Nurettin Nebati'nin getirilmesini de yorumladı.
Yeni Maliye Bakanı da ekonomi eğitimi, finans eğitimi olmayan bir insan. Fazla kurcalamasın, karıştırmasın, bizim emirlerimizi yerine getirsin diye sanki böyle birisi getirildi diye düşünüyorum.
Erbakan'ın hedefinde Saadet Partisi de vardı.
Bir İstanbul Sözleşmesi'ne Saadet Partisi nasıl e, mutabık kalıp da halen bir de milli görüşçüyüm diyor.
Şimdi evet izlediniz, genel olarak açıklamalar böyle. Bu noktada bir Ankara'ya döneceğim. Haber Global Ankara temsilcisi Işınsu Tezkan Tüz karşımda. Çünkü e, dünkü toplantıdan sonra taraflar acaba hani rakam olarak neredeler? Bu sorunun cevabını çok alamamıştık değil mi? Asgari geçim tutarının hesaplanması konusunda ayrı olduklarını e, anlamıştık. E, fakat Nedir taraflar açısından makul e, ücret? Onu anlamamıştık. Fakat yeni bilgiler var biliyorum. Anladığım kadarıyla işveren tarafı işte en az üç bin beş yüz olabilir demiş. E, işçi tarafı ise dört binin altındaki bir e, rakamın değil mi hayal kırıklığı yaratacağını düşünüyor. Nedir eldeki bilgiler? Taraflar e, dördüncü toplantıya hangi rakamlarla girecek?
Şimdi önce kırmızı çizgilerle başlayalım. Türk İş'in kırmızı çizgisi önemli çünkü Türk İş dört binin altında bir rakama imza atmak istemiyor. Türk İş yetkilileri bunu ifade ediyor. Yani orada bir kırmızı çizgi var dört bin şeklinde. Peki işveren ne diyor? İşverenin e, ne diyeceği de önemli. Sen de ifade ettin, dün asgari geçim tutarı açıklandı. E, daha doğrusu komisyonda hesaplandı. Hacettepe'nin verilerine göre bekar bir e, asgari ücretli işçinin alması gereken kalori üzerinden yapılan bir hesaplama. Ağır iş, hafif iş, orta iş kolunda çalışanlara göre baktığımız zaman iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz ile üç bin beş yüz altmış yedi arasında bir rakam çıktı ve dedi ki Çalışma Genel Müdürü, Türk İş bunun üç bin, TİSK bunun üç bin yüz olarak ortalamasının alınmasını istiyor dedi. Bu kamuoyuna sanki TİSK üç bin yüz lira asgari ücret önerdi diye e, yansıdı. Hemen o sıcağı sıcağına o toplantıda TİSK yetkilileri biz böyle bir öneri yapmadık dediler ama daha sonra da detaylı bir açıklama yaptılar. Kim yaptı açıklamayı? TİSK Başkanı Burak Akkol diyor ki en az yüzde yirmi bir zam düşünüyoruz. Onu zaten kafadan vereceğiz. Üstüne ne yapılabilir diye bakıyoruz. üç bin beş yüz T L'yi geçtik diyor. Teşviktir, vergi indirimidir ifadesini kullanıyor. Yani üç bin beş yüz lirayı e, geçmeye hazır TİSK bizim edindiğimiz bilgilere göre üç bin yedi yüz elli gibi bir rakama e, onay vermiş durumda. Ama tabii hükümetin de bir takım e, maliyetleri üstlenmesini istiyor işveren. Ama hükümet burada hangi maliyetleri üstlenecek? Onun çalışması üstlenebilir. Onun çalışması halen devam ediyor. Şimdi baktığımız zaman üç bin yedi yüz elli ve dört bin gibi iki rakam var elimizde. Peki hangisi olacak? İşte tabii esas mesele de bu. Burada hükümetin oynayacağı rol kritik. Çünkü bir takım dediğim gibi maliyetler üstlenirse işveren kesiminin evet diyeceği rakam biraz daha yukarı çıkabilir ve işte Türk İş'in o dört bin lira sınırına gelebilir. dört bin gibi bir rakam olabilir mi, olamaz mı? Merakla bekleniyor. Şimdi dördüncü toplantıda işte dananın kuyruğu kopacak diyebiliriz. O rakam belirlenecek ama şunun da altını çizmek lazım. Yani bu kadar iddialı açıklamalar yapılmışken Cumhurbaşkanı, bütün bakanlar ezdirmeyeceğiz, enflasyon üstü zam vereceğiz demişken e, Türk İş'in imza atmadan e, belirlenecek bir asgari ücret hükümetin elini zayıflatacaktır. Bunu da söylemek lazım. Yani tabii ki Türk İş imza atmazsa TİSK ve hükümet imzalayarak asgari ücret kamuoyuna açıklanacak ama hükümet Türk İş'in de evet demesini istiyor. Dolayısıyla işte çetin bir pazarlık, bir takım değerlendirmeler, hesaplar yapılıyor. Gözler e, dördüncü toplantıda diyebiliriz sana.
Da günü daha belli değil ama.
Günü belli değil. Şimdi yarın Çalışma Bakanı'nın bütçesi var. Dolayısıyla zaten bugün olmamıştı, yarın da olmayacak. Pazar bir sürpriz olur mu? Ama işte üç beş gün içerisinde önümüzdeki haftanın başı gibi eğer pazar olmazsa bir günün belirlenmesini bekliyoruz.
Işınsu Tezkantüz, teşekkürler. Asgari ücretle ilgili son bilgiler böyle.